Arkadaşlar diye böyle. Ama yok, o kadar da cırtlak değiller insanlar ya. Benim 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 ameleliğim abi.
Bir de ekrana yumruk atman lazım hani şeyle, karakterle sol tıkla.
Pat pat pat. Aynen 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 böyle pat pat pat. Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Minecraft'ta Mini Games oynayacağız bugün. Sevgili Ege yanımda. Ege'cim hoş geldin Ege'cim. Like atmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın, unutmayın.
Hoş buldum, hoş buldum.
Nasıldı? Bence güzel bir girişti abi. Hareketliydi.
Oldu oldu abi, sen olmuşsun.
Ben, ben oldum kanka, ben artık YouTuber'ım. Ben artık Minecraft YouTuber'ıyım. Üf, dur dur dur, kamerayı da açayım. Arkadaşlar kendi kendime ironi yapıyorum. Hiçbir kanalı taklit etmiyorum. Hiçbir kanalda umurumda değil zira. Al beni oyuna da girelim bir yere ya.
<laughs> Tamam.
Kendi kendimize eğleniyoruz. Hiç gelin güvey olmayın. Olamazsınız zaten. Yorumlarda kapalı.
Geldin mi? Heh.
Evet geldim. Hadi bakayım. Bu da benim serseri serbest stilim. E, Ege'ciğim şimdi ne yapıyoruz bu modda?
Bize bir tema soracak.
Evet. Verecek bize bir tema. Biz vereceğiz yüz dolar mı?
Heh. Yok şu an oylayacağız abi temayı bak. İlki truck, wizard, food, drum, bed.
Kamyon. Üf.
Bence çok güzel yatak yaparız.
Bet geldi zaten.
Yatak sıktı.
Şimdi heh.
Abi şimdi bak, en önemli şey nedir biliyor musun? Referanstır.
Heh.
Bunu referans alacağız.
Tamam. İtemleri nereden alacağız yeğenim?
E'ye bas.
He, E'den. Sen yap, ben seni izleyeyim kral.
Nasıl ya oğlum? <laughs> O zaman sola gireydik.
Anladım. De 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 den den den. Uyuma! Uyuyorsun be. bir, iki, ay sayamadım.
Hı.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bence altı olur Ege. altıya kaç yaparız biliyor musun? altıya dört yaparız yeğenim. Ne diyorsun?
Bence oldu bu yatak. Hani üstünde yatarım ben bunun.
Ben de yatarım. Ama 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 bence bu yatak, bir kırmızı halı bulalım, bir beyaz halı bulalım. Ama normalde hani Egeciğim uçma nasıl oluyor ya?
Dur dur, halı değil.
Ha. Normalde böyle hani şeylerde, yataklarda ranza olur ya böyle bir. Ranza dediğim hani böyle bir baza tarzı.
Yok, çok büyük oldu yastık.
Şöyle bir şey olmaz mı kanka normal yataklarda?
Olur olsun. Olmasın mı? Olsun.
Olsun ama arkasını nasıl ayarlayalım? Bence atmosfer de çok önemli kanka bak. Çok dakikamız var. Kırmızıyı ser kırmızıyı. Kırmızıyı ser. Bir de ne yapalım biliyor musun?
Kırmızı kırmızı.
Yanına priz miriz yapalım kanka.
Priz tamam.
Tabi tabi.
Of, bir tane de tablet koy oraya.
Priz, masa, telefon. Evet aynen aynen kanka. Priz, masa, telefon. En güzeli. Abi inşallah bu arada bu videoyu hep beni tanıyan insanlar izler. Yani YouTube'dan izleyecekler için. Çünkü adam yeni tanırsa ve bu videoyla tanırsa beni o cırtlak girişle falan nefret edebilir.
<laughs> Süs olur.
Ki bence nefret etmesi için <laughs> daha fazla sebep sunmama gerek var mı bilmiyorum.
Şu şeyini kaldır be yatağını. Ege bu yorgan biraz büyük mü anacığım?
Ne yapayım? <laughs> Ya.
Bu yorgan biraz büyük mü annem?
Niye ki ya?
Şu ne bir kere, şu ne? Şu buraya halı ser, halı halı, kırmızı halı.
Ya bak şuraya bak, gel bir.
Buraya kırmızı halı ser. Ya Tosunum.
Buraya gelir misin?
Tosunum sen beni dinle. Ya sen beni... Bak kardeşim. Bekle sen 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 bilmiyorsun Ege, sen küçüksün daha. Sen küçüksün. Halı, halının İngilizcesi ne lan?
Peki ben gidiyorum, şurada oturacağım.
Halının İngilizcesi ne halının?
<laughs> Carpet. Carpet, carpet, zarpet.
Bak yeğenim sen biraz abi sözü dinle. Ha bak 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 bak. Aynı.
Oba.
Aynı yatak. Aynısı oldu. Şimdi şunu kaldır. Arkaya bir duvar yap. Bir priz yapacağız, tamam mı? Bir de telefon yapacağız. Telefon yapma görevini sana veriyorum Spidey.
Abi bu kırılmıyor.
Ben de kıramadım. Ben de kıramadım yeğenim.
<laughs> O orada kalsak.
Vallahi ben de kıramadım. Dört dakikan kaldı diyor. Var ya millet şaheser yapacak, biz böyle burada. İki mal. Aa.
Değil mi değil mi?
Ege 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 Ege. Bak buranın arkasını bir duvarla kaplayalım buranın arkasını.
Aa, item alamıyorum ben şu an.
Bir tablet. Reis sen tablet yap, ben burayı kaplayayım. Bir tablet, bir priz.
Tablet yapacağım.
Ya da uyku lambası, gece lambası, gece gece.
Bir tablet bir Of, gece lambası var ya, şimdi geliyor bak.
Gece lambası yap. Bence gece lambası yap. Gerçi millet hep uyurken telefonla oynuyor da. Kim yatağa girince uyuyor lan? Dürüst olun chat. Bence herkes telefonla oynuyor uyurken. Uyumadan evvel. Ben telefonun başında çaresiz bekliyorum Ege.
Bak abi.
Bekliyorum ama nuda atmayacaksın biliyorum.
Yani. Bu arada ben şu an item alamıyorum. Hı. Hata veriyor bana.
Senin benimle oyuna girmen bir hataydı.
Hı.
Gece lambası nasıl yapabiliriz? Gece lambası nasıl bir şey yapabiliriz?
Sarı bir şey bul.
Sarı bir şey bul. Sarı bir şey, sarı bir şey, sarı bir şey, sarı bir şey. Light, ışık. Ah, ana bana da vermiyor. Onu kullanamam diyor.
Bazılarını veriyor. Ah.
Dım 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 dım. Ege bu nasıl bir gece lambası? Çocuk kör mü olacak Ege?
Hayda. İyi al.
Bunu yapan çocuk kör mü olacak Ege?
<laughs> Bunu yapan çocuk benim ve gördüğüm kadarıyla evet.
Bence böyle hoş durmadı.
Hmm.
Yarım blok atsana şunun üzerine. İki tane bir yarım blok at. Bir altına yarım blok at. Böyle yarım bloklarla ışığı alttan üstten kapatalım. Ya da çit kullanabilir. E, e, yanları da çit kanka. İki çit bak. İki çit şu yana, iki çit bu yana. Abi sen niye almıyorsun? Oyunu İngilizce açmışım. Benim İngilizcem yok.
Hmm.
Masa. Bak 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 bak. Bak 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 birazdan birazdan yünün İngilizcesi ne? Yünün yünün. Wool. Wool hatırladım.
Wool. W O L L.
Tamam tamam hatırladım hatırladım. Şimdi kral. Ben renk körüyüm ama var ya. Sana sana bak kazandığımızı açıklıyorum şu an. Kazandığımızı açıklıyorum. Halı yapacağım yeğenim. Son bir dakikaya halı sığdıracağım.
Hmm.
Ege kaybettik. Başa
Ya öyle deme, daha hayır kazanabiliriz.
Ba- başaramadık Ege. Bence kazanamayız Ege.
Dur abi, şu an ben son dokunuşları yapacağım.
Ee? Bak nazar boncuğu. Nazar boncuğu reis. Nazar boncuğu. Bence oldu. Bence oldu arkadaşlar yani. Bunu çekemeyenler utansın. Bunu çekemeyebilirler bazıları. Bazıları bunu kaldıramayabilir. Evet açılışımızı da yaptık. Hayırlı uğurlu olsun abi. Nazar boncuğumuzu da koyduk. Halı gibi herkesin evinde halı var değil mi? Bu halıyı dokuyan usta kör oldu.
Değil mi? Hatta dur bak ne yapsam biliyor musun?
Ege. Gece. Oo.
Ya.
Aşinşiro. Sana bir şey söyleyeyim mi? Biz sonuncu falan olacağız ya.
Ya öyle deme ya.
Net yani net. Sonuncu falan olacağız reis.
Al hatta bak dur.
Çünkü millet neler neler yaptı. Neler neler yaptı. Şuraya bir tur daha ör. Bir tur daha ör. Bir tur daha yanına ör.
Bak ama nasıl?
Ben örerim. Sen uğraş orada. Güzel güzel. Son yirmi üç saniye. Ben hızlandırmayı hızlandırmayı unutmuşum ya. Peki böyle kanka kocaman bir çük çizsek ban mı yiyorsun?
Yani yani.
Ha çük reportlanıyor diyorsun. Amık Murat'ı ban yer gerçi. Bana koyar mı? Bana koymaz reis. Bana koymaz. Birinciliğe oynayabilirsiniz. Bununla mı? Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor kanka? Bu lan, bu ne lan? İmar izni aldınız mı? Legendary epic şey. Aa ben oy vermeyi unuttum. Ege biz kazanabiliriz la. Pop bence bu ya. Bu pop kanka. Oğlum kasıyor. Eh yani bu da ok. Me. Miyav.
Benim internetim gitti.
Aa bizim oda. Beyler legendary legendary. Hey legendary. Hey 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 arkadaşlar. Legendary amına koyayım yani. Yani diğer...
Elinde sarı olmayanları banlayabilir miyiz?
Ha?
Elinde sarı blok olmayanları banlayabilir miyiz?
Bence de bence de bunların hepsi okey. Poor yani. Reis çok hızlı geçiyor oylama. Ben yatağa bakamadan ölüyorum. Bu nasıl bir yatak? Mezarlık mı? Tövbe estağfurullah ya. İnsanın bir içi kararıyor ya. Bu nasıl bir yatak birader? Eh yani buna bir good verilir yani buna bir. Ne?
Oğlum nasıl kasıyor? Beyler bu ne yapmaya çalışmış amık? Süper poor yani. Süper pup. He. Oğlum ben bu bebeler bizden kat kat iyisini yapar, bizi katlar sanıyordum lan. Hep okluk böyle yani. Ya ok ya m. Arkadaşlar avradınız ölsün. Az yüklenin sunucuya. Yavaş yüklenin yavaş. Niye böyle otuz beş katlı bir şey yapmış? Hadi bu kudu hak etti diyeceğim. Ben kudu bulana kadar oyun bitti.
<laughs>
Ha yatan adamı da çizmiş. Bak bu kut. Niye biliyor musun? Çünkü adam taşakları yayıp yatmış.
Vay.
Herkes böyle yatar. Bu ölmüş abi. Bunun üzerine bak ölü toprağa serpilmiş. Miyav. Birinci kim? Birinci biz miyiz? Birinci bu mu?
Biz kaçıncı olduk?
Sıfatınıza sıçayım. Biz kaçıncıyız kanka?
Aa, dördüncü olmuşuz.
Dördüncü mü?
Aklımız yenmiş.
Hakkımız kesinlikle hakkımız yendi kanka. Bunlar sanattan anlamıyor abi. Ne demek dördüncü ya? Oysa ki çok iyiydi yani. Kanka sunucuda acayip lag var bu arada.
Abi senin internetin ne?
Yani
E, ama internetin diyorum ya. Üf.
Hı.
Nick'in neydi?
Murat on iki seksen üç. Çünkü on iki yaşında ve I Q'su seksen falan.
Aa, bir dakika.
Doğru değil mi? Ben Murat on iki seksen üç değil miyim lan?
Geldin mi?
Bismillahirrahmanirrahim, bir şeyler oluyor. Geldim geldim.
O teammate'im lan diyor bana. Ha yok tamam sen geldin tamam. Merhaba.
Aa, geldim geldim merhaba. Herkes bu a i u u.
Sunucuya ne oluyor?
Neden Murat? Arkadaşlar çünkü benim göbek adım Murat. Sunucuya bir şeyler oluyor da ben de anlamıyorum Ege. Az önce net hakkımız yendi bu arada kardeş. Vallahi hakkımız yendi yani az önce. Çünkü birincilik bizimdi.
Evet ben ye- oyların yeniden sayılmasını talep ediyorum abi.
Yani kanka bir de sadece büyük bir şey yapmışlar yani. Gitar, Dollhouse, Boy, Crocodile. Timsah yapalım.
Timsah mı?
Timsah nasıl oy veriyorum? Böyle mi oy veriyorum? Çit mi koyuyorum kanka?
Şey s- e, tabela.
Tabelaya tıkladım ben. üç oy timsah.
Tam böyle renkli renkli oldu mu?
Oğlum bir timsah çizeriz var ya. Aha timsah geldi. Ege timsah yap. <laughs> Ben bilmiyorum. Ben bilmiyorum yapmayı Ege. Sana güvendim Ege. Sana güvendim.
Yardım et be.
Düşman götüne bu nasıl timsah? Ne yapmaya çalıştığını anlamaya çalışıyorum Ege.
Ayagı bu ayagı.
Ege bunu yedi dakikada bitiremeyiz.
Bitiririz hızlı koş koş koş.
Ben ne yapmam gerektiğini anlamadım.
Ben de anlamadım boş ver.
Hocam peki bunun ayaklarına ne kadar ara veriyoruz bunların? İkilik bir ara yeter mi toynaklarına?
Ya çok vermene gerek yok. Yeter yeter.
Bu toynak gibi oldu. Bizim yaptığımız timsah. Kanka bu timsah şey mi böyle hani... Tövbe estağfurullah, dört halifeye omuz mu atmış?
<laughs> Ya.
Bir, bir günah işlemiş kanka. <laughs> Belli yani bir günah. Bir günah işlemiş. Ben şu an bunun timsahla hiçbir bağlantısını çözemedim.
Ya güzel bir timsah demediler. Timsah dediler.
Ya ayaklardan belli zaten bunun bir günah işlediği, ben sana söyleyeyim. Ege. Bindik bir alamete gidiyoruz kıyamete, hadi hayırlısı bakalım.
Arkaya.
Arka ayağımı. Ege bu timsahın gövdesi niye bir santim?
<laughs> Ya.
Gel devam edelim anasını satayım. Battı balık yan gider, yürü.
Ben sırtını mükemmel yapacağım bunu.
Abi ben konuşmak istemiyorum ya.
<laughs> Ya gel gel. Kuyruk dur dur şurada biraz bırakayım kuyruk yap.
Ulan timsah dediğinin kuyruğu böyle tırtıklı tırtıklı olur yeğenim. Tırtıklı tırtıklı, anladın? Ege yer bitti.
<laughs> Ya. Yeri düzgün kullan o zaman.
Düzgün kullandım. Ege bence ayağını yanlış yaptık ya.
Ya tek sıkıntısı ayak mı <laughs> sence bunun şu an?
Kanka bu... Ya araya bir niye üç blok koydun sadece? Acık daha blok koyaydın.
Ne hangi araya? Gel kafa yapacağız.
Koy götüne. Koy götüne gel. Nasıl bir kafa? Neyin kafası bu? Ufaktan bir umudum yeşerdi. Diğerleri ne yapıyor lan? Dur dikizleyebiliyoruz mu diğerlerini? Şop birader. Kanka tamam, diğerinki de sikime benziyor. Kopya çekmeyin buradan. Irzına sik... <laughs> Çok ağır söylemeyeyim de. Şş, alo komşu. Hele bir bak hele. Şş, lan petibör. Püsküt. O tasa benzemiş ama. Gideyim de Ege'ye yardım edeyim bari. Timsah hariç her şeye benzedi. Arkadaşlar.
Öyle demeyelim.
Evet arkadaşlar, her e, abone Ege'ye bir tokat. Tepkinizi dile getirmelisiniz. <laughs> Değil mi? Fırsatçı gaming. Arkadaşlar tepkinizi dile getirin. Bu nasıl timsah amına koyayım demek istiyorsa Allah canını almayayım.
Bu nasıl timsah demek istiyorsanız e, hemen doksana. Samet abi bir şey yapmıyor, her şeyi Ege yaptı mı? Arkadaşlar şimdi hakkım yenmesin. O götü ben yaptım. Timsahın götünü ben.
Abi sen yalnız basınasın.
Ne oldu?
İnternetim gitti, yalnız basınasın.
Yalnız başına mıyım? Ne yapmam gerekiyor?
<laughs> Timsah.
Ege bu timsah değil ki.
Ya ne demek değil.
Bu timsah değil yeğenim. Vallahi billahi değil. Bekle bekle bak bak bak. Ona dehşet bir ağız vereceğim. Ya.
<laughs> Ornitorenk oldu bu.
Ya sen bir dur, sen bir dur yeğenim ya, sen bir dur ya. Ege bu senin bok yemek. Sen böyle yaptın bunu. Sen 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 böyle yaptın be hayvan.
Ya niye timsah verdik biz ya?
Bana niye uydun ki? Bana uymamalıydın. Ege bunun gözleri niye böyle Ege? Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Ya bana siyah, tövbe estağfurullah. Ya bana bana siyah wool verin. Oğlum bak şimdi bak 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 sen sen taktiği bilmiyorsun yeğenim, sen taktiği bilmiyorsun. İşe bileceksin, işe gitmeyeceksin kardeşim. İşe bileceksin, işe gitmeyeceksin. Ege ben işi bilmiyormuşum.
<laughs> Sen işe de gitmiyorsun.
Ege ben işi bilmiyorum. Ege! Allah kahretmesin.
Ya neden dişleri yesil?
Doğru, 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 doğru. Bu doğru, bu doğru. Bu doğru, ben bunu hiç düşünmedim Ege.
Sanki tek problemi dişleriymiş gibi.
Evet dişleri, belki dişlerini fırçalamadı. Belki dişlerini fırçalamadı. Belki zamanında böyle şey yaptı, böyle kötü kötü yaptı. Kötü kötü bir şeyler yaptı.
Ya zaten bu günah işlemiş bu belli.
Diyorum ya kanka, yani bu büyük bir günah. Bence güzel oldu. Hakkımı yeme.
Abi göz koy, kafa koy, gözünü seveyim.
Hakkımı yeme. Ya dur ben ayarlayacağım onun gözlerini. Ege gözler kalbin aynasıdır. Timsahların gözleri yanda olur, anladın? Ayıktın.
Ha.
Ayıktın koçum.
Ay rüyama girecek bu yaptığımız.
Sen yaptın be hayvan. Ah, göz. Hatta göz. Evet arkadaşlar, eğer birinciliğimizi vermeyip hakkımızı yerlerse yani ben artık daha da bir şey demek istemiyorum. Olan biteni görüyorsunuz sevgili dostlar. Yani arkadaşlar buna birincilik vermeyecekler de neye verecekler? Lütfen bana bir bak, elinizi vicdanınıza koyarak dil yap. Az zamanım kaldı. Bana bir iş kitlemeyin. Az zamanım kaldı.
Aha ben geri geldim. Merhaba.
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin yarram. Al dil.
Dili biraz ufak olsun. Ege gibi ağzını açtı mı şey yapmasın. Ege bu ne?
Ay dur, bu olmadı. Bu istediğim bu değildi.
Ege ne yaptık? Ege ne yapıyor? Ege hazımsızlık mı çekiyor bu hayvan?
<laughs>
Tebrik ederim.
Git.
An itibariyle ejderha mı bu?
<laughs> Burada kal.
Sıçtık. Bunlarınki de bir sikime benzememiş.
Diğer... Evet bak bu su mu suda falan.
Yo bu bizimkinden daha iyi kanka. Buna ben ok veririm ya. Good veririm yani. Bizimkinden daha iyi.
Abi.
Aha.
<laughs>
Murat Murat yazıyor. Murat yazıyor. Benim utanmama gerek yok. Bak dolanıyorlar etrafta. Amına koyayım bunlar ne yapmış ya falan yapıyorlar. Legendary, legendary beyler, legendary. Bu ne lan? Kanka bununki de bir şeyime benzememiş. Buna good. Okey. Okey yani. Hayır yedi dakikada yapa yapa bunu mu yaptın arkadaş? Vay.
Kurbağa bu.
Ama bu kurbağa kanka. Kurbağa statüsünde iyi yani. Timsah statüsünde okey. Oha bunlar V S F.
Bu ne? Kapışacaklar mı?
Ben buna kudu basarım abi. Ben buna kudu basarım bak. Bu buna çakmaya çalışıyor. Bu buna çakmaya çalışıyor. Aşk üçgeni var adamlar. Aşk üçgeni bile yapmışlar. Tövbe es.
Oha burada ne yapmışlar? Bu ne? Araba mı? Tank mı bu?
Ben kudu verdim. Emek var. Onu yiyeyim bak bu güzel de sadece kafa bu. Ne yazıyor? Bunu yazan Tosun okuyana this is dog diyor. Bu bir köpek diyor.
Ya sadece kafasını yapmışlar. Ya kimse ayak yapamamış.
Ben buna kudu verdim Ege. En çok timsaha benzeyen bu.
Bu adam hak ediyor. Epik.
Good be.
Adam <laughs> yani ayak yapabilmiş.
Ee, buna kötü kötü şeyler olmuş.
Biz yapamadık.
Bu bizimkinden daha kötü Ege.
Bu bırakmış abi bak, bu bizim pes et versiyonumuz. Dişleri bizden kopya çekmiş.
Ha, bu da fena değil. Ben buna da good verdim. Arkadaşlar oyun kasıyor bu arada. Biz sekizinci mi?
Sekizinci olduk. <laughs> Sekiz takım var mıydı ki?
Lan kaç takım katıldı? Bu arada oyun kasıyor yani. Builder'ın adı yazıyor, benim görmemi bekliyor. Şurada böyle kocaman yazı var. Ya amık velet oyunu ya. Aman. Sinir yaptım değil mi? Hakkımız yeniyor sürekli.